Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kar kedisi alacağız. E, e, diğer aldığımız pet Snow Owl'dı. Gerçekten çok beğendim ben o peti. Şimdi kar kedisi alacağız. Hemen almaya ilerliyorum. beş bin üç yüz on beş e, kurabiye biriktirdim. Bu kurabiyeleri de e, nasıl biriktirdiğimi öğrenmek istiyorsanız e, en son attığım videoyu izleyebilirsiniz. Siz de hızlıca kasabilirsiniz. Ben e, kar kedisini alama, alamasaydım yani çok üzülürdüm. Çünkü ben çok beğendiğim bir pet. E, ve son iki gün falan kaldı. Yani bir, biti, güncelleme bitecek ve alamayacağım diye çok korktum. Ama şimdi hemen alacağım. Siz bu kar, e, kış güncellemesinde gelen e, e, hangi peti sevdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Fikirleriniz benim için çok önemli. Şimdi gidiyoruz. Son iki gün kaldı. Ee, aslında bir tane e, boğa gibi bir pet geldi. Ee, onu da almak istiyorum ama hemen biriktirebilir miyim bilmiyorum. Umarım biriktirebilirim. Arkadaşımda da e, zaten o pet varmış. Ben e, alamamıştım. Direkt Snow Owl'ı almak istedim. Çünkü zor biriktiriyor. Biriktiriliyor on bin şeker. Ee, o yüzden en üst, yani en pahalısından başlayıp e, geri geri yani <laughs> en aşağısına doğru gitmeye başladım. Ya e, belki o boğayı da alabilirim ama yani şey yetiyi alamayacağım diye çok üzülüyorum. Yani çünkü o kadar kurabiyeyi kasabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Şimdi hemen alacağım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Şöyle hemen gidelim.
yirmi lirada şu an para geldi. yirmi lira az ama azıcık böyle oyuna girdiğimizde çok çabuk birikiyor. Keşke e, kurabiye de öyle olsa, böyle sabah olunca hani böyle kurabiye gelse yirmi tane. Gerçekten çok güzel olur. Şimdi alacağım. Çok tatlı ya. İsmi tuhaf diyemiyorum. <laughs> Lynx bir şey diyemiyorum işte. Şimdi alıyorum. Tam dört bin kurabiye. Aldım demeden önce eğer like butonunu basmadıysanız hemen basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Alıyorum, aldım. Çok tatlı. Bu güncellemede her gelen peti ben çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzeller. Sabah oldu. Ya iki gün sonra güncelleme bitecek. O yüzden çok üzülüyorum. O paten yeri çok eğlenceli. Keşke gitmese. Şöyle. Yeti kaç e, şekerde? Şu an bakacağım. E, dur önce boğaya bakacağım kaç liraymış. Şöyle. Tam üç bin beş yüz kurabiye. Yeti daha pahalıydı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yeti de çok güzel gerçekten. Eğer e, şey kardan adamı almadın diye derseniz ben onu trade ile aldım. Yani bende var. altı bin şeker bu da. Bir günde altı bin şeker yani yapabileceğimi düşünmüyorum. Şu Frost Free de çok güzel ama Robux'um yok maalesef. Keşke alabilsem. Çok güzel duruyor. O kadar en istediğim pet aldım, bir kucağıma almadım ama. Hemen kucağıma alacağım. Çok tatlı. Aslında birazcık Ginger Cat'e de benziyor. Ondan yola çıkarak yapılmış.
Gerçekten çok güzel bir pet ama. Şunun tatlılığına bakın ve kocaman. <laughs> Çok tatlı. Ama kulakları çok tuhaf. Diken gibi. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bu videoyu tam on like gelirse, e, bu paramla on tane, yani paramın yettiği kadarıyla, e, fosil egg alacağım. Eğer on like gelirse bunu yapacağım arkadaşlar. Yorum, yorumlarda, e, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bir fikriniz, yani aklınıza gelenleri söyleyebilirsiniz. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.